Rize'de seçim sonucunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben iyi değerlendirmedim onu.
Peki Rize'de seçim sonucuna şaşırdığınız bir yer var mı?
Çok.
Oran düştü. Herkes aslında artık herkes aslında şeye muhalif olmaya başladı. altmış yediden düştü elli dörde. Yani gün geçtikçe eriyor. Ha, bu var ya, halkın sesini dinlemediği müddetçe bu daha da eriyecek. Bu halkın sesini dinlemesi lazım patronun.
E, çok iyi, güzel. Türkiye.
Türkiye'nin genelini.
Geneli. Evet. Geneli. Maalesef.
Cumhuriyet Halk Partisi geldi, mutluyum başımıza. Süpürüp atacak onu yakında inşallah.
Siz Rizeli misiniz?
Ben Rizeliyim tabii.
Rize'nin neresinde?
Bu Portakallık Mahallesi, merkez.
Peki seçim sonucuna şaşırdığınız bir yer var mı Rize'de?
Rize'de şöyle var var. Merkez hiç şey yapmadı. Fındıklı pazar. Eşim zaten Çamlıhemşinli. Ben hep o taraftayım. Burada da dururum. Biraz şey yaptım yani, şaşırdım. Rize merkez neden böyle diye. Ama sonuç iyi oldu, hayırlı olsun.
Bence makul oldu. İdeal bir şekilde herkes kendi e, seçenek olarak istediği kişiye oy verdi, istediği kişiyi seçti. Adil bir şekilde.
Hiç iyi değil kızım, hiç iyi değil. Yani Tayyip bir buraya geçti, bir de İyidere'yi geçmiş akılda, başka yeri yok.
Rize'de seçim sonucuna şaşırdığınız bir yer var mı?
Bir anda şaşırdım. Ben Tayyip bekliyordum her taraftan ama vermediler ha. Çünkü neden vermediler biliyor musun kızım? Emekliye vermedi, ondan vermediler ha yani. Bunu da bile basa basa söylüyorum yani.
Ben AK Parti'deyim, gene vereceğim ona. Fakat bu ders iyi oldu. Ne?
Ben AK Parti'ye oy verdim ama yani zoruyla var
Bazı yanlışların insan silkeleyecek, görecek. Şaşırmadım. Yok kardeşim, pazar, fındık, orada normal Hamza, orada normal, orada normal, normal.
Ardeşen. Pazar normal. Bir o alıyor, bir biz alıyoruz.
Şaşırmadık, normal. Normal.
Allah'a şükürler olsun ki hiç olmazsa Rize'de biz yüzde kaç elli beş aldık. elli beş aldık. Reis'in memleketinde yine bir şeyi kurtardık sayılır.
Kurtardık tabii.
Ve yani bir de burada biz kaybetseydik merkezde çok kötü bir şeydi yani.
Rize'de seçim sonucuna şaşırdığınız bir yer var mı?
Var, Ardeşen. Ya pazara şaşırmadım.
Niye şaşırmadın?
Pazara şaşırmadım. Ardeşen'de ilk defa C H P kazandı ya. Yani o da reis de biliyor hatalarını. Ee, biz diyor bunu düzelteceğiz diyor. İnşallah önümüzdeki seçimde ortalığı süpüreceğiz.
Çok iyi, harika. Çok iyi, harika. Ne cuma? O da hoş, mükemmel devam ediyor da.
Peki Rize'de seçim sonucuna şaşırdığınız bir yer var mı?
Buradayız, şaşırmayız. Burası devam ediyor. Aynen. Yine aynı, yine aynı. Değişim bir şey yok.
Normalin de altına ben daha çok bekliyordum onu.
Ben seksen dokuz olacak diyordum. Ee, bizim bu halkımız biraz daha bilinçli, kültürlü olsaydı bula Rize'den yüzde on oy olamazdı. Gene yüzde ellinin üzerine oy aldılar, ona şaşırıyorum.
Daha düşük
Ben daha düşük olması gereken çok daha aşağı olması lazım idi.
bekliyorsunuz.
Çok neşeli değerlendiriyorum. Çok güzel.
Ben Rize'yi değil de Türkiye geneli biraz şey oldu yani, sürpriz oldu. Verme hemşerim, vermeyince bu millet cebine baktı, karnına baktı. Onun için öyle oldu, yoksa kaybetmezdi yani. Yine de genel seçim olsun bundan çok çok daha fazla oy alır. Bu millet vatanına sahiptir.
Yani vatandaşın tepkisi yani bu daha çok emekli kesimin yani bir tepkisi olarak değerlendiriyoruz yani. Sonuç olarak yani demokrasi var. Demokrasinin gereğini vatandaş yapmış. Yani aslında pek şaşırılmadı. Bir Ardeşen şaşırtıcı oldu yani Rize bölgesi için.
Seçim sonuçlarını hiç hiç iyi değerlendirmedim. Buradan Saadet Partisi, Yeni Refah Partisi daha çok oy almasını bekliyordum.
A K P'nin büyük bir hüsra, hüsrana uğramasıyla sonuçlandı. Şehrin dört büyük ilçesini kaybetti. Doğu tarafında Fındıklı, Ardeşen, Pazar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Çayeli M H P'nin, A K P'nin daha çok ekonomik sıkıntılardan dolayı kaybettiğini düşünüyorum. Ekonomik programlarının çok kötü olduğunu ve her geçen gün daha da kötüye gittiği için kaybettiğini düşünüyorum. Ha, önümüzdeki seçim ne olur? A K P bu bugün aldığı belediye sayısının yarısını bile alamaz bu gidişle. Çamlıhemşin'e şaşırdım. Çamlıhemşin'i Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağını düşünüyordum.